Bu Nevroz'u acımızla, öfkemizle karşılıyoruz. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Acımız büyük, öfkemiz büyük, isyanımız büyük ama hesap soracağımız gün de büyük ve hesap soracağımız gün de yakın. Depremde hayatını kaybeden her bir canlımız için AKP iktidarından hesap soracağız. Newroz alanları AKP iktidarından hesap sormayı başlattı ve bu hesap sorma 8 Mart'ta başladı. 21 Mart'ta Newroz ateşiyle harlandı. 1 Mayıs'ta daha da yükselecek. 14 Mayıs'ta bu iktidarı göndereceğiz. Faşizmlerinin hesabını soracağız. Deprem öldürmedi. AKP iktidarının talanı, yolsuzluğu ve hırsızlık politikaları öldürdü. Yardım göndermeyerek insanları enkaz altında ölüme terk etti. Ölüme terk ettiğiniz her bir canımız için bu iktidardan hesap soracağız. Katlettiğiniz her bir canımız için bu iktidardan hesap soracağız. Bu newroz hesap sorma Nevroz'udur. Bu newroz özgürlük Nevroz'udur. Bu newroz Jin Jiyan Azadi demenin Nevroz'udur. Jin Jiyan Azadi sesini artık bütün dünya duyuyor. Jîna Amini'den, Nagihan Akarsel'den, Garibe Gezer'den, Deniz Poyraz'dan dolayı bütün dünya Jin Jiyan Azadi'yi artık biliyor. Ve Kürt kadınlarının direnişini de biliyor. Bizler her koşulda bütün baskılara rağmen, devletin bütün yönelmelerine rağmen kadınlar olarak Jin Jiyan Azadi demeye devam edeceğiz. Jin Jiyan Azadi nefesimizin yettiği, sesimizin yükseldiği her yerde yankı bulacak, yankı bulmaya da devam edecek. Çünkü özgür geleceği, özgürlük Newroz'un ruhunu Jin Jiyan Azadi ile bütün dünyaya duyuracağız. Evet, bir Nusaybin'den Jin Jiyan Azadi diyelim. Bütün dünya İşte bu yaş özgürlüğün, Nevroz'un herkes bu direnişe, herkes bu özgürlüğe cevap verecek. Herkes bu özgürlük yürüyüşüne mutlu olacak. Başa Keftin Azadi ya Azadi her der Newroz diyeceğiz inatla ve ısrarla.